Gerçekten delireceğim. Sen nasıl bir kadınsın, sen nasıl bir yaratıksın ya? Tutmuş kolundan getirmiş bir de çocuğu. Ben gerçekten artık aklımı kaçıracağım ya bu evde.
Nazan bu yaptığın, bu yaptığın var ya. El insaf ya. Yemin ediyorum el insaf yani.
Cahit, ben on gündür evde tek başıma o çocuğa annelik yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Alıp getirirsen burada bunların olacağını bildiğim için kendi kendime başarmaya çalıştım ama yapamadım. Ya görevliler gelecek, beni yalnız başıma görecekler ve çocuğu alıp gidecekler diye ödüm patlıyor. Yazık değil mi el kadar çocuğa?
Kadın sen benim gözüme baksana. Ben seni gerçekten parçalarım. Sen kimi kandırıyorsun be? On gündür annelik yapıyormuş. Ya sen Cahit'i kafeslemek için bunu yapmıyorsan ben de Elmas değilim.
Tamam Elmas tamam. Bak bağırma ne olursun bağırma. Bir yerine bir şey olacak şimdi lütfen.
Sen kime yediriyorsun ya bunları? He? Kime yutturuyorsun? Bir akıllı sen misin acaba?
Tamam, tamam Elmas tamam. Kızlar bir bardak su getirin. Nazan benim bu çocuktan haberim bile yok. Ya evlat edinmeye başvuruyorsun bana söylemiyorsun bile. Nasıl yaparsın ya? Nasıl bunu yapabilirsin Nazan? Söyle bana lütfen ya.
Senin haberin yok çünkü bu yeni numarası. Tabii anladı evden sepetleneceğini. O kurdu tabii yeni tezgahını.
Tamam, tamam. Olmaz böyle bir saçmalık olmaz Nazan. Anlıyor musun beni?
Saçmalık öyle mi? Dışarıda bana anne, sana baba diyebilmek için ve şu eve girebilmek için bekleyen zavallı bir çocuk var Cahit.
Hala evini diyor ya. Hala evini diyor, anne diyor, baba diyor.
Tamam. Tamam Elmas tamam.
Ben şimdi sinirden doğuracağım burada. O zaman sen göreceksin anayı babayı.
Ee, Cahit'ciğim, istersen Elmas yokken konuşmamıza devam edelim, ne dersin? Hayır şimdi gerçekten söylediği gibi doğurur mu olur, ben sebep olmuş olmayayım yani.
Gerçekten seni parçalayacağım artık ha.
Elmas lütfen. Lütfen. Gel canım gidelim içeriye içeride.
Bırak ya. Bırak tamam, sen bu kadını dinle. Sen sabaha kadar bekle bunu dinle. Ben artık uğraşamayacağım sizle ya.
Ne yaptın sen Nazan? Hı? Sen ne yaptın Nazan?
Yok ben dayanamıyorum artık ya. Ben dayanamıyorum artık. Ah. Ah. Tamam anneciğim. Anne sakin. Merak etme. Anne sakin, sen anneni duyma. Anneni duyma bebeğim. Ben şimdi nasıl sakin olayım ya? Ben nasıl sakin olayım?
Niye ağlıyorsun?
Bir yerin mi acıyor? Aa, karnında bebek mi var senin? Kız bebek mi, erkek bebek mi? Sen de bu evde mi oturuyorsun? Beni de yeni annem bu eve getirdi. Biz artık burada kalacakmışız. Çünkü yeni babam buradaymış. Güzel oda yapmışlar mı bana? Bebek almışlar mı?
Yok. Bebek almamışlar.
Biliyor musun, eski ailem de almamıştı. Burası benim üçüncü evim olacak. İlk annem ve babam beni üç yaşında almışlar. Sonra küsmüşler. Küsünce annem beni götürdü. Sonra diğer annemler aldı. Onlar da biraz şey yaptı. Kızdılar bana. Beni onlardan geri aldılar. Şimdi yine annem bana dedi ki, onunla babam benim son ailem olacakmış. Artık kapı kapı dolaşmak yokmuş. Sen babamı tanıyor musun? Çok merak ediyorum ben onu.
Ay dayanamayacağım artık.
Abla benim adım Nazlı.
Ne demek geri götür ya? Manavdan kavun karpuz mu aldım ben Cahit?
Ya manavdan kavun karpuz alır gibi alıp getirmişsin buraya. Oyun mu zannediyorsun sen bunu Nazan?
Ya, ya ben Türkçe konuşmuyorum ya sen beni anlamamakta çok ısrar ediyorsun Cahit. Ben bu çocuğu bir yıldır bekliyorum. Tam bir yıldır.
Ya benim niye haberim yok diyorum. Benim niye haberim yok Nazan? Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ben neredeydim? Sen bir yıldır sıraya girmişsin. Bu çocuğu bekliyorsun. Ben neredeyim Nazan? Ben neredeyim söyle bana. Ha? Neredeyim ben?
Ya, ya duy bak. Neler söylüyor yeğenim bana Aytül Hanım. Bak, aynı benim korktuğum gibi davranmıyor mu? Ne yapacağım ben şimdi?
Teyze ne diyor bu ya? Ha? Seninle ne ilgisi var ya?
Cahit bir sakin olur musun sen? Ya Nazan bundan yaklaşık bir yıl önce bana böyle bir niyeti olduğunu söyledi. Ama seni nasıl karşılayacağından emin değildi. Hazırdı, kendini çok hazır hissediyordu. Bana da fikrimi sordu. Ne bileyim ben o günlerden bugünlere geleceğinizi. Ben de sürpriz yap dedim.
<laughs> Öyle mi? Sürpriz yap dedin ha? Vallahi helal olsun. Bravo yani. Çok mükemmel bir sürpriz olmuş yani. Ama ben size bir sır vereyim mi? Ha? Böyle sürpriz olmaz. Anlıyor musun beni? Bunu benden habersiz nasıl becerdiysen öyle becermeye devam edeceksin Nazan. İkinize de burada yer yok. Anlıyor musun beni? İkinize de burada yer yok Nazan.
Ya yazıklar olsun sana Cahit ya. Bir elmas uğruna el kadar çocuğa kıyıyorsun, yazıklar olsun. Al işte.
Ya çocuğun adını bile sormadı, görüyor musun?
Nazan tamam, sakin ol. Hesaplamadığımız bir tepki vermedi. Bekliyorduk zaten bunu. Sen onu bunu bırak da abinler adamı ayarladı mı?
Ya Aytül Hanım ya, buraya kadar geldikten sonra kıyamaz geri göndermez diye ben o plana gerek olmaz diye düşünmüştüm.
Ben de böylesi daha inandırıcı olur diyordum.
Tamam. Abim haber bekliyor zaten.
İyi tamam. Hadi şimdi bir sakinleşelim, kahve içelim. Sonra tıpış tıpış evinize. Hadi.
Elmas. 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 Elmas.
Ne var? Bak ben ne yapıyorum?
Yapma. Yapma, düşeceksin. Korkma tamam mı? Düşme diye tuttum seni.
Korkmadım ki.
Tamam hadi sen şey yap. Git içeri şeyin yanına git hadi. Hadi.
Yeni annemin mi? Sen benim yeni babamı tanıyor musun?
Bak. Burası tehlikeli, havuz başında oynama tamam mı? Hadi git o taraflarda falan oyna hadi. Hadi. Allah kahretsin ya.
Karnında bebek olan ablanın adı Elmas mı? Sen mi üzdün o ablayı?
Sen gördün mü ablayı? Nerede o abla? Ha?
Gitti o abla, ağlaya ağlaya gitti. Bir daha üzme o ablayı, ağlatma.